Yer güzelmiş. <laughs> Sana ilk iş günümü anlatayım mı? Yalnız baştan söyleyeyim. Çok sıkıcı bir gündü. Hiçbir şey yapmadım. Oryantasyon süreci diyorlar. Hmm. Belli ki parkın şu bölgesi biraz bulutlu. Birazdan bu gözlerden de yağmur boşunacak gibi. Karan benim babam niye böyle? Bana kendini affettirecek diye araba almaya çalıştı. Kalbimi kırdı şimdi gururumu da kırmaya çalışıyor. Hayır araba arabayla hediyeyle bir de beni kandıracak çocuğum ya. Ben sana küçük bir şey getirdim böyle. Özür hediyesi gibi bir şey. Tipik Aleyna. Birinin kalbini mi kırdım? Hop bir hediye alırım olur biter değil mi? Ben de aynısını Aysel'e yaptım. Ne yaptın? Kalbini kırdım sonra hediye çeki vermeye çalıştım. Aynı babam gibi. Babam ben bir şey nasıl yaptım? Nasıl düşünemedim bunu? Nasıl fark edemedim? Bak sen onu bilmezsin. O böyle çok hassastır, çok gururludur. Affetmiş midir beni? Bilmem. Affetmiştir herhalde. Ben babam gibi olmayacağım. Onun gibi olmayacağım. Çok çabalayacağım bunun için. Olmayacağım. Aleyna. Sen baban değilsin. Sen farklı birisin. Merak etme. Baban gibi olmayacaksın. Você... O que este.